Arkadaşlar yepyeni Steal a Brainrot videosuyla karşınızdayım. Bugün efsane haberlerim var size. Lan biri benden bir şey çalıyor. Biri benden bir şey çaldı, geri alacağım az kaldı.
Biri benden. Hayır.
Ben bir base'imi kapatayım bir. Evet, heyecanlı bir başlangıç oldu. Şimdi arkadaşlar base'im görmüş olduğunuz gibi dillere destan hayvan gibi bir base'imiz var. Ve bu base'i İpatis sayesinde almış olduk.
Oo.
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor?
Lan oğlum bir şey olduğu yok. Evet geldi ya.
Çok çok heyecanlandım beyler, sıkıntı yok.
<laughs>
<laughs> Bağırıyorum, ne oluyor? <laughs> Arkadaşlar bu normal bir şeymiş galiba. Event geliyor, böyle garip eventler geliyor. Dediğim gibi buradaki brain rotların hepsini İpatis verdi arkadaşlar. Onu da kanalına açıklamada ulaşıp abone olabilirsiniz. O da videolar çekiyor. Şimdi şöyle bakalım, bir garip garip şeyler varsa hepsini göstermeye çalışacağım. Burada Los Bombinitos var, bunu göstermiştim ama garip eventler falan var böyle. Burada Urubini Flamingonini var. Böyle flamingo var ama böyle formalı mormalı garip ve deve kafalı garip bir şey. Burada Bisonte Cupitere var. Secret bu da arkadaşlar. Güzel bir secret. Galaxy eventli. Burada Samini Spiderini var arkadaşlar. Bu da bir secret. Bu da galiba oyunun kurucusunun petiymiş, brain rotuymuş. Bunu zaten biliyoruz. Burada da Job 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 Sahur var. Garip bir şey arkadaşlar. Şuna bak, Job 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 Sahur diye isim mi olur? Burada Los Mateos var. Mateo! Burada bebiş Mateo'lar var. Ve yine bir Samini Spiderini. Burada garip bir eventin işte şeyi. Oğlum ne garip lan beyler, oyunun cıvkı çıkmış gibi sanki ufaktan.
Evet birazcık.
Harbiden ya.
Burada arkadaşlar garip bir tank var. Tank böyle kaplumbağalı bir tank. Üstünde taco var ve sakız eventli. Tartaruga Cisterna imiş bunun adı. Çok iyi. Bu aralar arkadaşlar bir shorts videosu çekmek istiyorum. Kısa video. Böyle babaanneme ya da anneanneme bu isimleri okutmak istiyorum. Ve böyle gülmeme challenge yapmak istiyorum. Valla bence çok eğlenceli olur.
<laughs>
Ulan daha ben okuyamıyorum çünkü. Burada Ballerina Lololo falan bunu biliyoruz zaten. Lavaca Saturno Saturnita bunları da biliyoruz. Yalnız en çok getiren bu galiba arkadaşlar. Lavaca Saturno Saturnita 4.2 milyon getiriyor saniyede. Deli gibi getiriyor ya. Burada yine Lolo Lolo falan var. Burada arkadaşlar Bulbito Bandito Traktorito var. Yani gangster patates ve traktör sürüyor. Garip bir şey. Aa bak, en çok getiren buymuş arkadaşlar. Rainbow Taco ve sakız eventli Samini Spiderini var. Secret. Bu da 4.8 milyon getiriyor. Bravo. Burada Cacasito Satalito var. Bu ne? Beyler bu da zürafa.
Kokosini Saltalito.
Ha, garip bir şey.
Çaçasito Tatalito.
Burada kar ker kar kur kur var. <laughs> Bu da arkadaşlar bir sandalye, böyle garip bir şey. Bu herkeste var galiba. Şimdi arkadaşlar burada bir püf nokta var bu oyunun. Gece baya event geliyormuş. Hele böyle güncellemede falan, güncellemeden sonra falan baya eventler geliyormuş geceleri. Ve herkes bu brain rotları geceleri topluyormuş. O yüzden bu oyuna giriyorsanız gece gireceksiniz arkadaşlar. Ve VIP serverda olmanız çok önemli gerçekten. VIP yani önemli bir şey. VIP serverda olmanız çok önemli. Önemli de önemli. Şimdi şöyle bir indeksimize bakalım. Yalnız bakın bayağı doldu arkadaşlar indeksimiz, görmüş olduğunuz gibi. Tabi secretlar çok yok. Bu ne lan? OG var burada. OG.
Burada yeni bir şey gelmiş. Secret'tan sonra daha değerli bir şey var. Oha. Bu arada oyuna güncelleme geldi. Daha bu videoyu çektikten 2 gün önce çilek eventi gelmiş galiba. Çilek güncellemesi. Belki bu videoda çilek güncellemesini gösterebiliriz. Çok zor ihtimal ama. Aa, çark gelmiş. Çark çevireceğim. Oy, bakalım ne geliyor. 9000 geldi.
Hiçbir şey.
Şaşırdık mı? Hayır.
Emirhan o OG kaç veriyor bir bakayım mı?
Oğlum 300K gelse de çok kötü.
Bak bakayım. Nereden bakılıyor?
Bir bakacağım, araştıracağım. YouTuber'lardan bakacağım.
Araştır bakalım.
Benden bak ya.
Bu arada bu Galaxy eventi galiba bitiyor, 19 gün sonra mı bitiyor?
Ya sus ya.
Galiba. Valla bu şurada 19 day yazıyor arkadaşlar. 3 saat 19 gün yazıyor herhalde ondan. Bu arada bu yeni güncellemeyle mi geldi bilmiyorum. Burada arkadaşlar ayarlara girdiğimizde base'imizin skinini değiştirebiliyoruz. Yani base'imize kostüm takabiliyoruz böyle. Base'imizin tekstürünü değiştiriyoruz. Burada altın, elmas, gökkuşağı, galaxy var ama bunlar nasıl değişiyor hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Garip vallahi, çok garip bir güncelleme getirmişler. Abi şuna bakın ya, vallahi ne kadar garip. Oyun ilk çıktığında çok sadeydi. Şu anda ama arkadaşlar her şey var. Yani garip böyle 1 milyon zibilyon tane eşya var. Brain rot var ve hepsinin farklı farklı isimleri var ya. Ya yemin ederim çok garip gerçekten. Yalnız bizim rebirth atmamız lazım. Hiçbir şekilde rebirth atamıyoruz. Yalnız nasıl para biriktiriyoruz şuna bakın. Şimdi bize Giraffa Celestre lazım.
Öldürürüm seni Ahmet.
Rebirth için <laughs> Giraffa Celestre ihtiyacımız var. Beyler, Giraffa Celestre bulabilir miyiz?
Bende vardı galiba, bekle. Aa ben onu sattım ya.
Harbi mi? Niye satıyorsun lan?
Çok ucuz.
Bu arada Ahmet'te de bir şeyler var.
Fakirsin.
Şöyle bakalım arkadaşlar. Mesela burada Crappo Limonetto var. Burada limonatalı bir böyle yengecimiz var. Bu da 1.1 milyon veriyor.
Bu yeni geldi ha.
Yeni mi bu? Hangisi yeni?
Evet. Hayır bu yeni.
Bu mu?
Evet.
Ha, çok iyi.
Emirhan 500 milyarmış o şey.
Bakın yeni brain.
Bak 500 milyarmış, tamam mı?
Oho. Kaç veriyor?
Ve 250 milyon veriyor.
Saniyede 250 milyon mu?
Bu da yeni.
Oha. Bakın bu da yeniymiş.
Rainbow'da 2,5 milyar. Rainbow'la.
Oğlum tamam. Devam etme. Devam etme Allah aşkına. O ne ya? Rainbow'la nasıl 2,5 milyar veriyor? Deli gibi veriyor ya. Ademciğim, bu değerli bilgiyi bize aktardığın için senden sonsuz teşekkürlerimizi beyan ediyoruz.
Sus konuşma.
<laughs>
<laughs> Sus. Burada Bisonte Kiputere var.
Bir ters.
Giuputere. Ha evet, Kiputere değil.
Kotoro poto.
Jüpiter'e. Burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bizonumuz var ve Jüpiter bizonu var. Garip. Burada bisiklet süren bir disko topu var. <laughs> Disko topu değil mi?
Yo disco topu değil lan. Şeker makine.
Sakız makinesi mi?
Hayır.
Aa
Yo disco topu.
Çikolata.
evet. Şeker makinesi lan, sakız makinesi. Altta bak hazinesi var.
Sakız. Aa para akıyor.
Çok iyi. Bisiklet sürüyor. Burada arkadaşlar Tigrulugre Frutto Inni var. Bunu da ilk defa görüyorum ben. Size de göstermek istiyorum.
Oha bu bayağı, hatta ben bunu satıyorum.
Hayır. Hayır. Hayır.
Tatlı.
Evet, size hepsini göstermek çok güzel hissettiriyor arkadaşlar. Gösterebildiğim kadar gösteriyorum. Burada Los Bombamin, ha bunu göstermiştik. Ah be, Tralalero Tralala var be. Ah lan, Taco
<laughs> Ama
Çilek.
eventli.
bak o kadar pahalı ki. Normalde çok az veriyor Tralla. Ama bak Taco Event'i var, bir de Rainbow bayağı veriyor.
Evet, bu ne, 40 milyona burada Br S T Patibum var. Bu ne oğlum, ne çirkin bir şey.
Bak bak.
Limonata arkadaşlar ama böyle garip bir yüzü var, şuna bakın. Bu neymiş?
UFO var kafasında.
Pakrahmat matamat. <laughs> Burada Kalem var, ayaklı bir kalem var. Ve evet, üst katı da var. Oha Ahmet, senin üst katından var lan bir de. Burada bir şey yok.
Oğlum UFO var lan. Bak şunun üst kafasına bak.
Oha, UFO eventli arkadaşlar, çok iyi gerçekten. Yemin ederim aşırı iyi ya. Şöyle biz de paramızı bir toplayalım. Oh, şöyle ba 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 ba. Oh vallahi aşırı iyi. Şöyle ta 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 ta. Bum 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 bum. Oh yok. Wow, wow. Lan lan, biri benden bir şey çaldı. Artık fıttırıyorum lan.
Çal. Çaldı.
Şey çaldı.
Çıkart beni.
<laughs> Çıkıyorum oyundan.
Çıkart beni.
Çıkıyorum.
Çıkart beni. Neymiş çaldın lan? Utanmadın mı lan? Lan bir de 4.2 milyonluğumu çalmış.
Lavakka.
Bırak bırak.
Tamam lan al. Yemedik.
Yiyemezsin zaten. Allah Allah. Şaka şaka. Aa, hop yiyemezsin lan zaten. Hadi bakalım.
Oğlum alıp satayım mı senden bir şeyleri?
Hayır hayır hayır. Sakın öyle bir şey yapma bak.
Oho.
Ekipten atılma garantili bak.
<laughs> En sevdiğim.
<laughs> Oy, burada Secret Lucky Block var ama Galaxy Event'li. Oha. Arkadaşlar bu arada oğlum admin komutları falan var da bu admin komutları çok saçma bir şey bu arada arkadaşlar. Bunu aldığınızda böyle kullanamıyorsunuz ki, sadece kendinizde kullanabiliyorsunuz. Böyle çok kötü ya.
Yok yok.
Alınmaz değil mi?
Yok yok, bizde kullanabiliyorsun.
Alma.
Mesela bizi uzaya gönderebiliyorsun, balonun içine hapsedebiliyorsun.
Yürü lan. Eskiden öyle değildi.
Yeni geldi o.
Hadi be. Oğlum çok kötü lan bu arada.
Evet. Bir sürü şey var. Evet, çok güzel çalabiliyorsun direkt.
Oha, harbi çok güzel çalınıyorsa belki alınabilir arkadaşlar. Vallahi alırım.
Bir de ikimizi birden de yapabiliyorsun he.
Alırım. Ahmet, eğer verdiğim bilgiler doğruysa arkadaşlar ben bir araştırırım yine. Eğer böyle bir şey varsa kesinlikle bunu alırız. 7500 Robux verilir yani. Ve böylece arkadaşlar videonun başlığı bile hazır. Bir dakika şöyle kimse duymasın. Adem ve Ahmet'i admin komutlarıyla Steal a Brainrot'ta trolledim videosu çekeceğim. Beklemede kalın sadece. Vallahi çok güzel heyecanlı video olacak. Ve daha sonra başkalarından falan çalarız. Var ya, Ahmet'i öyle bir kışkırtırım ki onun tüm Brainrot'larını çalarım. Vallahi ağlatırım onu, ağlatırım. Çok iyi. Şimdi şöyle bir bakalım. Yalnız Galaxy Malaxy bir güzel olmuş ha. Şuna bakın arkadaşlar. Event gerçekten güzel. Bir event yapmışlar.
Emirhan, eğer sen eventte olsaydın bak her yer disco oluyordu var ya, 7 tane event beraber falan geliyordu.
Ne oldu?
Görmen lazımdı yani.
Oha. O ne ya öyle?
Kaçırdın maalesef.
Vallahi arkadaşlar beklemede kalın. Böyle geceleri falan event geliyormuş. Böyle güncellemeler falan. Oyun güncellendiği an gecenin köründe videosunu çekeriz. Merak etmeyin. Bundan sonra Steal a Brainrot'un yakasına yapıştım. Siz de çok seviyorsunuz, farkındayım. Ondan deli gibi Steal a Brainrot çekeceğiz. Merak etmeyin. Yalnız benim hayvan gibi rebirth atmam lazım. Çünkü yeni eşyaları da size bir an önce göstermek istiyorum. Böyle en sondaki 14 rebirthli eşyaları bile göstermek istiyorum. O yüzden artık rebirth atmalıyız.
Beyler
Efendim, hazırız.
hazır mısınız? Base'indeki her şeyi alabilirsiniz.
Beyler yine neyi tartışıyorsunuz? Ne oldu yine?
Ahmet'i biraz zorbalıyorum ya.
Ya bir tane Odin dindin al.
Ne?
Ulan.
Odin din din mi? Ne olmuş? Ne oluyor?
<laughs>
Ya
Odin dindin lazım bana, vermiyor.
O din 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 veriyor.
arkadaşlar,
Vermeyeceğim.
Normal Odin din.
kedi köpek gibiler. Vallahi bitmiyor, bitmiyor. Bitmiyor. Bunların kavgasını ne zaman biter bilmiyorum. Bak bunların kavgası biterse kıyamet kopacak demektir yani. O anlama geliyor be.
Beyler gelin base'in önüne, sizin gözünüzün önünde satacağım her şeyi. Gel gel.
Ne yapıyorsun lan? Neyi satıyorsun?
Gel al.
Lan!
Karkere karkurkuru al bari mal.
Lan! Lan 2.7 milyonluğu satma. 3.5'i de satma.
La 3.3 milyon da var.
Lan!
Bir dakika. Abi ben senden
Ne yaptın?
Al.
çalıyormuşum Emre.
Lan sen niye benden çalıyorsun lan?
Siz istediniz lan. Siz istediniz oğlum.
Lan ne yapıyorsun lan benden karkir kurum?
<laughs> Aldım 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 aldım.
Hadi lan yürü lan burada.
Aldım. Ya inanmadım.
Bir dakika, çalmıyorum bu arada değil mi? Onları depolama mı geldi? Ne oldu?
Satıyorum vallahi satıyorum.
Lan niye satıyorsun?
Delirttiniz beni.
<laughs> Enayi misin lan?
<laughs> Ahmet vermeyeceğim o din din din.
Vallahi gerizekalı.
Sen gelişme.
Oha. Vallahi satıyor. Enayi.
<laughs>
Oğlum tam bir Ahmet tam bir gerizekalısın.
Sattım her şeyi.
Bak sana argo
Oğlum
Ahmet kalanları da sat,
kullanmayacaktım.
ya bir dakika bir dakika.
kalanları da. Milyon üstlerini satmadı bak.
Emirhan mal mısın?
Arkadaşlar.
Milyonları satma.
Hayır oğlum, 3.5 milyon.
Bunların hepsi bende kat kat var. Alın bunları.
Hadi sat onları da sat.
3.5 milyon vereni sattı.
Alın bunları.
Tamam.
Almıyorum lan senden bir şey. Nasıl bir şey oldun lan sen? Gel lan buraya.
Sattım.
Gel lan. Oğlum insan malının kıymetini bilmez mi?
Ben alıyorum ben bunu.
Ben bilmiyorum, bende çok var.
Allah sana nasıl verecek brain rotları?
Bende çok. Adem sen çalma.
Aç kapıyı aç. Aç kapıyı.
Sen Emirhan çalsın, sen çalma.
Harbi sen çalma. Ben çalarım Ahmet.
Tamam olur. Tamam.
Ben çalarım Ahmet.
Ben gidiyorum.
Ama benim yerim yok. Benim yerim yok.
Aa o zaman satıyorum.
Aç kapıyı. Aç kapıyı, gir içeri, gönlüm bekliyor seni.
Sattım. Sattım.
Bu arada Adem'de de bir şey var arkadaşlar.
Satıyorum.
Şöyle Adem'e de tur atalım hemen. Aç aç.
Heh, gel gel bak dur açtım.
Tık tık tık. Aç kapıyı.
Ben her şeyi sattım. Bütün değerli her şeyi sattım.
Arkadaşlar burada 2 milyarlık, bak bu baya pahalı bir şey bu arada normal brain rotlara göre. İlk defa 1 milyarlık brain rot görüyorum. Los Combinaciones var. Yani bu da La Grande Combination'ın küçük versiyonları. Bakın bebişler var burada. Ve bu da 15 milyon veriyormuş. Güzel. Abi iyi. Ne? Bir dakika. 15 milyon mu?
Yeni mi fark ettin oğlum? 1,5 milyon mu sanıyordun?
Oğlum hayvan gibi veriyormuş bu. Adem bunları versene bana. Bunlar ne işe var sende?
Ha, yok yok emanet bunlar, emanet emanet.
Allah vay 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 arkadaşlar, Adem de iyi atak yaptı bir anda. Adem normalde yapmıyordu. Oh, şu kapıyı aç bir. Kapıyı aç.
Ne oldu?
Kapıyı aç. Sabah olmuş lan. Günaydın. Aa burada da bir şey var. Black Hole Goat var arkadaşlar. Bu da kara delik keçisi.
Ahmet sen mal mısın?
Ya Allah belanızı ya.
<laughs>
Aç aç. Gideceğim. Kapıyı aç.
Hadi git.
Oh çaldı.
Ya Ahmet.
Bak kurtardım, hadi
Aa,
Ya
hadi iyisin.
ya o füze makinesine koyacaktım ya.
mal sanıyor bir de beni ya.
Füze makinesine
Oha. Lan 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 ne makinesi oğlum?
Koysa hiçbir şey olmazdı ki.
Aa olur muydu ki? O olmuyor mu? Allah! Lan ben nasıl buraya geldim? <laughs> Beni nasıl buraya uçurdunuz? Manyak herifler! Nasıl sıkıştı? Reset çekeceğim. Allah kahretmesin ya. Ya yemin ederim bayıldım.
He.
Ne ölmesi kardeşim, bayılmışım ya. Şöyle de kapatayım da Allah korusun yani. Yalnız şuna bakın arkadaşlar. Videonun başında 500 milyarımız falan vardı. Şu an 850 milyar ya. Deli gibi vallahi para kazanıyoruz.
Ahmet istiyor mu o dindindin?
Beyler Giraffa Celestre lazım.
İstemiyorum.
Allah aşkına Giraffa Celestre ya.
Yok.
Bana da lazım biliyor musun?
Bunu nasıl bulacağız? Vallahi arkadaşlar bir an önce 14 Rebirth'e ulaşmak istiyorum. Ya bu oyunun işte şu huyu çok güzel. Bak güzel diyorum farkındaysanız. Mesela bir şey istediğinizde bile elde edemiyorsunuz bazen. İşte bu yüzden oyun deli gibi oynanıyor arkadaşlar. Mesela oyuna şey yapamıyorsunuz. Mesela en iyi brain rot'u diyelim 100 bin 200 bin Robux'a alamıyorsunuz. Çünkü oyun pay to win değil arkadaşlar. Çok iyi. Pay to win ne oluyor? Mesela Robux'la direkt oyunu bitirme. Mesela bu yok arkadaşlar bu oyunda.
Kısacası Pet Simulator.
Olmuyor.
Evet, Pet Simulator'da maalesef. Aa oğlum bir ara Pet Simulator popülerdi. Doğru. Eskiden Pet Simulator popülerdi arkadaşlar. Şimdi Steal a Brainrot. Vallahi piyasayı kavup kavurdu.
Grow a Garden daha popüler.
Neydi lan? Kavup kavurdu mu?
Kaburdu kaburdu.
<laughs> Kavurma.
Savup kavurdu mu? Neydi lan o?
Sildi süpürdü.
<laughs> Sildi süpürdü.
Aa, sil süpür var lan. Neydi? Türk Telekom'da sil süpür vardı. Turkcell'de ne var? Salla kazan var.
Piyasayı geçti.
Vodafone'da ne vardı lan beyler? Vodafone'da çark mı vardı?
Çark var çark.
Çark.
Evet.
Bimcell'de?
Ben çeviriyorum. <laughs>
Onda
Ne gülüyorsun lan? Bimcell adam değil mi? Belki burada kaç kişi Bimcell kullanıyor.
bilmiyorum.
Yok babaannem kullanıyor da.
Benim abim de Bimcell kullanıyor.
Ben de kullanıyorum. Ben kimse kullanmıyorum.
Bu arada Bimcell çok ucuz arkadaşlar. Bunların hepsi hatlar, telefon hatları. Bimcell çok ucuz gerçekten. Diyorum lan Ahmet gel lan buraya.
Adem sen Bimcell mi kullanıyorsun?
Oğlum seni tokatlamazsam benim adım da EmirhanCTN olmasın lan.
Hayır ben
Gel lan buraya.
Turkcell kullanıyorum ben.
Lan kes gel lan buraya.
Gel gel gel.
He.
Hoppa! Tut onu.
Hop ah.
Tut onu Adem. Adem tut onu.
He. Ahmet, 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 Ahmet dur bakayım.
Adem tut onu.
Gel bakalım Eray.
Allah. <laughs> Bak bunu var ya. Bunu oynatalım.
Eray
Bunu oynatalım. Bak bir sen tut bir ben.
Sen çal, bir şey çalındın, bir şey çalındın. Aa yok ki hiçbir şey mal.
Tamam bekle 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 bekle.
Bir şey mi çal? Bir şey mi çal? <laughs>
<laughs> Adem, Ahmet niye bir anda böyle bir şey yaptın? Mal mısın?
Yo çok dersizlerdi.
Enayi gerizekalı.
Benim de
Ya
Nasıl değersiz de
canım.
nasıl değersiz 2 milyonluk.
oğlum? 3,5 veren vardı.
Tamam bende çok var. Gerek yok.
Abi gerçekten bu çocuk arkadaşlar. Bu çocuğa fazla gel. Bu çocuk şımardı ya. Oo, eskiden böyle miydi? Ulan bir tralalерosunu çalsaydık hemen havlamaya başlardı. Ayıptır söylemesi yani.
Ne diyorsun lan?
Çok sinirlendim yani.
Onlar arkadan
Ahmet hadi barışalım.
Yok sen çok bana hakaret ediyorsun.
Evet haklısın. Ama gitti sattın hepsi, sinirlerim bozuldu.
Ya canım istiyor sana ne, benim brain rotum değil mi?
Neyse doğru, haklı arkadaşlar. İstediğini yapar. Kendi brain rot'u ister satar ister verir birisine. Bu arada yakında arkadaşlar brain rot yarışması yapmak istiyorum takipçiler arasında.
İster yakar.
Böyle kötü brain rotları olan takipçilerimle yarışma yapacağız. Mesela daireden son çıkan kazanır falan, tabi oyunda. Ve kazanana böyle 2-3 tane güzel brain rotlar vermek istiyorum. Vallahi çok güzel planlarım var yani ileri dönem için. Çok eğleneceğiz gerçekten. Eğer hala abone olup bildirimleri açmadıysanız bildirimleri açın. Her gün saat akşam 6'da bu kanalda düzenli olarak videolar atılıyor arkadaşlar. Haberiniz var zaten. Yalnız 1 trilyon paramız olacak. İlk defa trilyon göreceğim. Çok mutluyum. Trilyon göreceğim için o kadar mutluyum ki. Şu anda mutluluktan ağlayacağım gerçekten. Beyler ağlamama müsaade eder misiniz?
Ağlama.
Ahmet neredesin? Omuzunda ağlamak istiyorum. 1 trilyonu gördüm. Ahmet neredesin?
<laughs> Benim parama baksana.
Neredesin? Fıstıklı şekerim. Abi adamın 7 trilyonu var. Olsun be fıstıklı şekerim. Bu benim için güzel bir başarı. Neredesin? Fıstıklı şekerim gel. Gel.
Benzinin önündeyim. Benzini açıyorum.
Ben de buradayım.
40 Robux'a.
Hoppala. Hoppa. Ne oldu lan? Aha, evcil hayvanımı yürüyüşe çıkardım arkadaşlar. <laughs> Evcil hayvanımla yürüyoruz ya. Evcil hayvan. <laughs> Gel oraya. Allah. <gasps> Baba beni tutacaktın. Hoppa. Allah be, tutamadım. Nasıl tutamadım? Ahmet alınıyor mu sana böyle dedi? <laughs> Yeah abi adamın.
Yo. Sen bir mal olduğun için ben senin düşüncelerini önemsemiyorum.
<laughs> Oo. Oo, adamın hayat umrunda değil ki arkadaşlar. Vallahi billahi. Abi senin kafadan bazen ben de istiyorum lan. Harbi.
Ya bulamazsın.
Ama arkadaşlar bu Adem Ahmet'te şöyle bir şey var. Mesela bir gün çok mutlular, tamam mı? Sonra mesela gece oluyor, akşam oluyor, bir bakıyoruz depresyondalar. Garip vallahi.
Bir bakıyoruz <laughs> Video çekmeyi bırakmışız.
Beyler.
Ben bırakacağım bu arada.
Aa, öyle bir şey olmaz. Nasıl lan? Aa, şaka geliyor. 1 Nisan şaka.
Bırakacağım.
Aa, Duolingo.
Bırakacaksın.
Yok hayır ben. Ne 1 Nisan'a? 1 Eylül.
1 Eylül. Bu arada arkadaşlar okullar açılıyor. Vallahi yorumlarda yazın.
Ben
Mutlu musunuz? Mutsuz musunuz? Bir de kaçıncı sınıfa geçtiniz yazın. Merak etmeyin. Ama şöyle düşünün arkadaşlar. Ödevlerinizi yapmışsınız. Açmışsınız Emirhan CTN'yi. LFLN Adem.
Oh köpeğimi gezdiriyorum. Oh köpeğimi. Hav hav.
LFLN Adem canı.
Hav hav yap bakayım.
Ne oluyor?
<laughs> Hav hav yap.
Hayda.
al işte ya.
Ne diyorsun lan? Gel gel gel.
Hav hav yap. Gezdiriyorum köpeğimi. Köpeğim.
Bir dakika, biraz da ben gezdireyim. Ben de köpeğimi gezdiriyorum. <laughs> Ben de gezdiriyorum.
<laughs> Ay enayi.
Havla bakayım köpeğim. Köpeğim havla bakayım.
Havla Adem. Havla Adem.
Bırak beni. Bırak beni.
<laughs> Havla.
Bırak beni. Bırak beni.
Allah be.
Bırak beni.
Bir daha
Aha.
Al gel.
gezdiriyorum.
Bırak beni.
Ahmet al al al, sıra sende.
<laughs> Havla havla.
Tut sen. Dur bak ben bırakıyorum, tamam mı?
Havla havla.
Bıraktım.
Tamam.
Tut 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 tut. <laughs>
Al işte.
<laughs> Bekle hadi çark çark.
Bekle bekle bekle. Dur dur dur. Bekle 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 bekle. Ahmet gel lan buraya.
<laughs> Lan.
Yeni köpeğim sensin lan. Allah tutamadım ya. Hayır ya. Hayır ya.
Emirhan yeni köpeğim sensin lan.
Hayır. Köpek oldum. Hayır.
Kes lan. Oğlum gel lan.
Sıkıntı yok.
Ya bir dur be salak ya.
Neyse arkadaşlar, vallahi bir köpek olmadığımız kalmıştı. O da olduk çok şükür. Hemen sağınıza ve solunuza çıkan videoları tıklayıp onları da izlemeye gidebilirsiniz. Arkadaşlar yarın tekrardan akşam 6'da görüşmek üzere. Başta Minecraft'ta izliyorsunuz, sonra hemen Roblox'a geçiyoruz. O zaman sizleri bolca öpüyorum, sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. İyi ki benim takipçimsiniz. Çok uzattım lan. O zaman Cerenimo.